Örgüt olmadığını Kasım ayından beri ben söylüyorum. Çünkü böyle bir örgüt tanımı Yargıtay'ımız ve kanunlara göre yok. Bugün itibariyle tam nisan ayında savcılık herhangi bir örgüt olmadığından dolayı tüm şüphelileri tahliye etmiş idi. Diğer suçlardan dolayı tutuklu kalmış idi. Bugün itibariyle aklanma raporu geldikten sonra aylardır konuşulan, medyada sunulan hiçbir suçun suç olarak ispat edilemediği, bu nedenle sadece ve sadece ayrılan, bireyselleştirilen vergi soruşturmasının devam edeceği anlaşılıyor. Türkiye'de de vergi soruşturmasından herhangi bir kişi ne baştan ne sonradan tutuklanmamıştır.
Evet, hukuksuz diyorsunuz ama Cumhuriyet Savcıları görevini yaparken tabii ki bir soruşturma başlatırken bazı şüphelerden hareket ediyorlar ve şahit olduklarından kendilerine de bildirilen bazı delillerden yola çıkarak soruşturmayı başlatıyorlar ve yürütüyorlar. Takdir edersiniz ki Dilan Polat, Engin Polat ailesi içeriye alındığı zaman toplumda da büyük bir infial olmuştu ve bunu destekleyen paylaşımlar, sözler, haberler yer almıştı. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi tamam sanal bahis filan bunlar belirgin değildi ama bir vergi kaçırma ayan beyan ortadaydı ve sahte fatura imalatı ayan beyan ortadaydı. Savcı ne yapsın, Cumhuriyet Savcısı? Yani tabii ki gözaltına alacak, tabii ki tutuklayacak ve soruşturmayı sürdürecek ta ki soruşturma bitene kadar. Şimdi o final bölümünü yaşıyoruz herhalde.
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'de vergiden dolayı yargılanan 300 bine yakın vatandaşımız var. Bunun içinde en büyük şirketler, holdingler var.
Evet.
Borçları silinenlerin borçlarının bizim müvekkillerin tüm sermayesinin 15 katı silinen borç olanlar var. Dolayısıyla vergiden dolayı tutuklanan bir kişiyi gösteremeyiz. Soruşturma başladı, vergiden tutuklanan bir kişi bulamayız. Zaten bu ilk 2008'de böyle örgütlü bir vergi soruşturması oldu Türkiye'de ilk defa ve ben o dosyanın avukatıyım. Orada da örgüt olmadığını ispatlayanlardan biri bendim. Şimdi sadece vergi suçu var ise Bilal Bey, kimse de tutuklanmıyorsa suçun miktarı itibariyle soruşturmanın konusu olan vergi suçu nedeniyle diğerlerini katmanın bir anlamı yoktu.
Evet.
Savcının elinde başlarken işe en önemli delil sizin de söylediğiniz gibi sadece MASAK ön raporu vardı. 49 sayfalık ve orada masa kime sorarsanız sorun. Devlet yöneticisine sorun, MASAK yöneticisine, hukukçuya, hukuk talebesine sorun. O MASAK ön raporu nedeniyle hiç kimse tutuklanmaz. Biz bunu nereden çıkarıyoruz?
Gizli dosyayı neden ben hepsini biliyorum diye büyük bir iddia ile hep savunma yaptım. Şunun için sorulan sorulardan benim cürmümün ne olduğunu anlarım.
Hı hı.
İlk gözaltına alınıp emniyet ve savcılık ifadesinde sorulan sorunun değeri, içeriği, orada ne olmadığını da bana öğretir. Hani bildiğinizle amel ederseniz bilmediğinizi öğrenirsiniz diye bizim inancımızda bir söz var ya.
Evet.
Ben şimdi bildiğim hukuk tecrübemle baktım ki sorulan sorularda ne bahis çıkacak, ne kara para çıkacak, ne başka suç gelirlerinin aklama çıkacak. Çünkü MASAK yekün rakamı ortaya koymuş. 1 milyar 500 milyona yakın bir rakamdan bahsediliyor. Baktım satışlara, baktım alışlara, baktım faturalandırılmışlara, yani karşılığı fatura olarak kesim. Hepsi ya dedim olsa olsa bu satışlarla ilgili belirsiz vergiyle ilgili itilaf olur. Bunun dışında bahisti, kara paraydı, çıkacak bir şey yok. Ben sadece bütün öngörümü 8 ay önce bugün MASAK'ın raporu benim 8 ay önce konuşmam metnimin aynısı. Bunu neye göre söyledim? Ben müneccim değilim. Sorulan sorulardan, dosyadaki delillerden, dosyada Bilal Bey bir tek Engin'le ilgili MASAK raporu dışında ihbar var. Diğer Dilan Hanım, Sezgin Bey, Alper Bey hiçbiriyle ilgili başka bir delil yok. O delillerin de normal şartlarda yaşanılan hayatta iz düşümü yok, karşılığı yok. Kıbrıs'a gitmiş deniyor. Efendim flash belleğini buldum deniyor. O flash bellek dosyaya konulmadan o tanığın ifadesini dosyada delil saymak savcılığın yaptığı hukuka aykırı işlemlerden biridir. Ama savcı da bir iddianame hazırlayacak diye hazırladı bence. Takipsizlikle sonuçlanacak bir dosya. Savcılık bu kadar gürültüden sonra, bu kadar medya ve kamuoyundan sonra bir iddianame koymak zorunda kaldı. Bu %100 beraatle sonuçlanacak. Evet.
Şimdi Hüseyin Bey, sizin Haziran ayında bir ses kaydınız, bandınız düşmüştü de Dilan Hanım'dan 800 bin TL aldığım söyleniyor sizin cümleniz. Böyle bir para almadım, insanlar etrafında benden para istiyorlar. Herkes beni paralı sanıyor. Keşke bu paranın dörtte birini alsaydık, gider bayramda kurban keserdik demişsiniz. Doğru mu? Sizin cümleleriniz bunlar. Peki siz Dilan Polat davasından ücret almıyor musunuz?
Elbette ki baştan bir çok sanılanın çok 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 altında bir ücret aldık. Ama şu an zaten müvekkillerin de ekonomik durumları, bütün mal varlıklarına tedbir konulmuş, bütün nakit paralarına tedbir konulmuş. Bir hoşgörüyle, bir dostlukla, efendim bir karşılıklı fedakarlıkla bu süreci yönetiyoruz. Biri bahsetmiş 800 bin dolar almış diye. <laughs>
2 milyon diyen var.
2 milyon diyen var.
3 milyon diyen var.
Evet, evet. Bir şey, ya inanın bir şey.
Hüseyin Kaya ne kadar savunuyor, nasıl savunuyor, cansiparhane kendini ortaya koyuyor. Yani savcılara, hakimlere söz söylüyor. Bunun altına mutlaka büyük bir menfaat var deniyor. Hakikaten yani tabii bunu açıklamamak sizin elinizde olan bir şey ama kamuoyuna bu konuda yani hiç mi sizi mutlu edecek, memnun edecek bir para almadınız bu yaptığınız iş karşılığında?
Şimdi bu tabii davanın konusu bir mesele değil ama ben bunu aksatmayacağım.
Ama bunu merak ediyor
Çünkü bir
Evet.
kamuoyu, o yüzden sormak zorundayız.
magazin programındayız.
Evet.
Ona uygun ben biraz kendimi esnetmem gerekiyor.
Evet.
Magazin hayatın gerçeğidir. Bu dosya,
Gerçek.
Reality aynı zamanda.
Evet, evet.
evet.
Ya hayatın gerçeklerini
Yani magazin Fransızcadan gelme bir kelime ve evet, hayatın merak edilen alanlarını, arka planında neler oluyor onu insanlar merak eder.
Dedikodu mu diyorsunuz? Onu merak. Evet.
İnsan tek merak eden canlı. Dolayısıyla bizim bahsedilen ücretlerin onda birini almışlığımız yoktur.
Öyle mi?
Bir de bir şey, evet.
İki, şöyle bir şey söyleyeyim. O kadar parayı müvekkillerin toplama imkanı bile yok. Her şeylerine el konulmuş. Kendilerine çok güvendikleri nedeniyle bir tarafta paraları da olduğunu düşünmüyorum.
Yani şu an beş parasız mı Polatgiller?
Ama diyorlar ki
Ben bunu söyleyemem.
Bu aile beş parasız mı?
Şöyle bizim şu anki iddianam
Nasıl bu kadar kısa sürede bu aile servet sahibi oldu sizce? Çünkü güzellik sektörü kan ağlarken nasıl oluyor da tek bir aile bu kadar multimilyoner olabiliyor?
MASAK raporunu okursanız bak ben onlarla birlikte tanışıklığım bu soruşturmayla birlikte nasıl zengin olduklarını sen de ben de bilemem. Ama MASAK raporu bu paranın nasıl kazanıldığını söylüyor. Ben MASAK'ın yalancısıyım. Sen de benim yalancım olma. Okuyalım MASAK raporunda satışları filan. Bu para neden bu kadar çoğaldı? Bu para çok bir para da değil. 1,5 milyarlık bir paradan bahsediliyor. 2 milyon 335 bin yazılımında müşterisi olan birinden bahsediyoruz. Yani bu para şu anki fiyatlandırmalara göre çok iyi yerde 5 tane dükkana isabet ediyor. Bir şeyi dönüştürmek için söylemiyorum ama şimdiki miktarlara bakınca 5 milyar TL, 5 milyar TL borcu silinen vergici.